Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bilindiği üzere iki bin yirmi iki yılı için Green Card başvuruları başladı. Ben de size Green Card'a ücretsiz olarak nasıl başvuru yapabileceğinizi bu videoda göstermeye çalışacağım. Haydi başlayalım.
Unutmadan beğen, abone ol, yorum yaz.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta yapmamız gereken bir tane Internet Explorer açıyoruz. Buraya arkadaşlar D V nokta lottery yazdığımız zaman gördüğünüz gibi şurada şu çıkıyor ve açıyoruz. Burası arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi göçmenlik başvuru sitesi. yedi Ekim'de başlamış arkadaşlar, on Kasım'da bitecek. Şimdi arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken bir tane resim ayarlamanız lazım. Resmi de fotoğrafçılardan Amerika için e, Green Card için başvuracağım, bir tane fotoğraf istiyorum dediğiniz zaman fotoğrafçılar size yardımcı olabilir. Veya arkadaşlar sağ üst köşeye geçen sene yapmış olduğum detaylı videomun linkini bırakıyorum. O videoda arkadaşlar nasıl detaylı bir şekilde evinizde resminizi kendiniz yapabileceğinize dair detaylı bilgiler bulunmaktadır. Ayrıca arkadaşlar evli bir çiftin Green Card başvurusunu nasıl tek başına yapabileceğine dair e, detaylı bir videodur. Evet arkadaşlar, resmimizi ayarladıktan sonra Begin Entry diyoruz. Burada arkadaşlar çıkan kodu buraya yazıyoruz. Daha sonra Submit diyoruz. Arkadaşlar biraz hızlı olmamız lazım. Sitede fazla zaman geçirdiğimiz zaman site hata veriyor. Öncelikle arkadaşlar e, Caps Lock'u açıp büyük harflerle yazalım. Soy ismimiz, adımız. Türkçe karakter kesinlikle kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi Metin I ile yazdım. Bu da ikinci ismi olanlar buraya yazacaklar arkadaşlar. Yoksa bunu işaretleyecekler. Daha sonra cinsiyetimiz, doğum tarihimiz ay olarak, sonra gününü yazıyoruz. Sonra yılını. Daha sonra arkadaşlar hangi şehirde doğduğumuzu soruyor. Buraya onu yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar hangi de ülkede doğduğumuzu da buradan seçiyoruz. Türkiye. Diyor ki ülkeniz Green Card çekilişine dahil midir? Evet, zaten bizimki Türkiye dahil. Hayırsa hayır seçip buradan hangi ülke olduğunu seçiyoruz. Ancak biz bir şey yapmıyoruz. Arkadaşlar buraya pasaport bilgilerini girmemiz lazım. iki bin on dokuz yılında artık pasaportu, geçerli bir pasaportu olmadan başvuru yapılamıyor. Minimumda altı aylık bir pasaport gerekiyor. Onun için de arkadaşlar pasaportumuz olmadan başvuramayız, bilginize. İlk başta arkadaşlar pasaport bilgilerimizi giriyoruz. Soyadımız, adımız, orta isim varsa dediğim gibi pasaport numarasını giriyoruz.
Daha sonra arkadaşlar pasaportun geçerlilik tarihi, ay, gün, yıl, hangi ülkenin pasaportu? Türkiye. Burada da arkadaşlar pasaportum yok. Nedeni uyruksuzum. Komünist bir rejimle yönetiliyorum. Bundan pasaport alamıyorum. Ülkedeki iç karışıklıktan dolayı işte pasaportum yok ancak buna dair bir belgem var. Burada da arkadaşlar bütün denilenleri anladım. Eğer verdiğim bilgiler yanlış olduğu ortaya çıkarsa Green Card çekilişinden, vize programından diskalifiye olacağımı biliyorum gibi. Burayı geçiyoruz arkadaşlar. Bir yaptıktan sonra. Daha sonra resmimizi seçiyoruz arkadaşlar. Buraya da adresimizi yazacağız. Burası opsiyonel arkadaşlar. Buraya adresimizi yazıyoruz. Yetmediyse devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar city, town yazan yere ilçeyi yazıyoruz. Buraya şehrimizi yazıyoruz. Buraya posta kodunu. Buradan ülkeyi seçiyoruz arkadaşlar. Şu an yaşadığımız ülke. Buraya arkadaşlar telefon numarası isteğe bağlı. En önemli yer burası arkadaşlar. Mailimizi, mailimizi kesinlikle doğru yazıyoruz. Bundan sonra eğer çekiliş bize çıkarsa mail üzerinden bizimle iletişime geçecekler. Başvurumuzun sonunda seri numarası veriyorlar. Bilgilerimizi doğru girerek seri numaramıza ulaşabiliriz. Ancak yanlış girersek o zaman ulaşamayız ve kazansak dahi bir hak iddia edemeyiz. Ondan dolayı mailimizi doğru giriyoruz arkadaşlar. Bunu nasılsa o şekilde yazın. Tekrar mailimizi yazıyoruz. Kopyala yapıştıra izin vermiyor arkadaşlar. Burada da arkadaşlar ne mezun olduğumuza dair ilkokulu, lise terk, ondan sonra lise, yüksekokul, üniversite terk, üniversite, yüksek lisans terk, yüksek lisans, doktora terk, doktora. Arkadaşlar ortaokul mezunları da şurayı seçebilir, bilginiz olsun. Neticede liseyi terk ettiğiniz zaman daha liseyi bitirmediğinizden ortaokul mezunu olarak geçiyorsunuz. Şurası ilkokul, ortaokul, lise, yüksekokul, üniversite, terk, üniversite. Bana uyan arkadaşlar burası. Daha sonra arkadaşlar burada evli veya bekar olduğunuza dair bekar, evli ancak eşi Amerikan vatandaşı değil, evli ancak eşi Amerikan vatandaşı vesaire vesaire diye gidiyor. Burada bekarı seçiyorum arkadaşlar.
Daha sonra çocuk sayısı olmadığından sıfır yazıyorum ve continue diyorum arkadaşlar. Diyor ki bilgilerinizi kontrol edin. Şöyle bakıyoruz. Bu arkadaşlar bekar bir kişinin başvurması için gereken başvuru şeyi. Dediğim gibi evli arkadaşlar varsa başvuracak. Videonun açıklamalar kısmında ve videonun sonuna koyacağım, tavsiye niteliğindeki videolar içine koyacağım. Videodan da evli arkadaşlarımız detaylı başvuru nasıl yapılır görebilirler. Ayrıca orada o videoda resimle nasıl evde kendiniz fotoğrafçıya gitmeden detaylarıyla yapabileceğinizi görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilgilerimizi kontrol ettikten sonra submit diyoruz. Ve arkadaşlar başvurumuz iki bin yirmi iki için alınmıştır. Gördüğünüz gibi burada soy ismimiz, ismimiz, başvuru numaramız, doğum yılımız vesaire yazıyor. Bunları kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Bunun için bunun resmini çekin, ekran görüntüsünü alın vesaire filan. Unutursanız da mailinizi vesaire bildikten sonra otomatikman gene ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Green Card başvurusu bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde size anlatayım dedim. Umarım size faydası olur. Şimdiden başvuracak arkadaşlara başarılar diliyorum. Bu başvuru arkadaşlar, dediğim gibi yapmış olduğum başvuru bilgilendirme amaçlıdır. Umarım herkes hayallerini yaşar, hedeflerine ulaşır. Evet arkadaşlar, burada bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz
Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, daha sonraki videolardan haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.